Arkadaşlar bugün oyun oynayacağız. Bu oyunun adı Melon Sandbox. Evet, şimdi başlıyoruz. Ah, şurada bir, bir adam bekliyorum. İki saattir çıkmıyor ortaya. En iyisi elime bir kılıç çıkarayım. Aha da çıkardım kılıcı. Şimdi o gelsin de onunla dövüşelim. Aha gel Melon. Ay şuradan çık ya. Tamam şimdi gel bakayım. Asıl sen gel lan. Ha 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 seni öldürdü. Ya ha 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 ha. İşin bitti artık. Allah Metro geliyor. Kaçın hayır. Oo. Neyse ki bu dünyada bir son olmuştu. Bölüm iki. Aha. Ben bir kere burada herkesi öldüreceğim. Şimdi birisi gelsin de onlar gününü görecek.
Senin doğum günün daha çok var bebeğim. Ben sana söyleyeceğim. Evet, ben sana söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar böyle de oyun kasıyor. Neyse o zaman başka oyun oynayalım. Başka bölüm iki. Evet. Şimdi burada birilerini bulmaya çalışacağız. Hemen uçmamız lazım. Ateşi bırakın. Ve hemen uçun. <laughs> Bu sefer burada artık ben.
Duydunuz mu? Eti Mutlu Kutu'da internet paketi puanları düşmüş.
Hemen oğlana haber vereyim, üç beş kilo alsın.
Ya.
Tamam. Şimdi hemen şunları yanına uçmamız lazım. Hemen ateş edin. Evet. Şimdi burada iyi, herkesin işi bitti. Ve satacağız birileri. Aha. Geldi mi? Evet lan geldim. Al kafana. Oo. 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 Evet arkadaşlar. Dün gece birbirleri sataşırken ikisi birden kafa atarken ölmüştü. Ve tam da ölürlerken birisinin kafası yaralanmıştı. Diğerinin ise hem karnı hem de başı yaralanmıştı. Ve sonra da şimdi size onu anlatacağım. Ne olduğuna şok olacaksınız. Aa, ben de şunu burada gelmesini e, şey bekleyip de gelsin ve ona vs atacağız. Aha da geldi. Tabii ki geldi lan. Al bakayım. Ee, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Oo. İşte böyle sataşma olmuştu. De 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 de.